Merhaba çocuklar. Bugün Niloya ve Robin Hood'la birlikte meyveleri tanıyacağız. Hepiniz oyunumuza hoş geldiniz. Evet Niloya, senden başlayalım. Evet Niloyacığım, bu elimde görmüş olduğun turuncu meyve. Sence bunun adı ne? Evet arkadaşlar, siz bunun adını biliyor musunuz? Bence biliyorsunuz. Bakalım Niloya bilebilecek mi? Niloya, bunun adı ne sence? Evet Niloya, bunun adı portakal. Çok sağlıklı, vitamin deposu bir meyve. Sık sık tüketmemiz lazım. Niloya doğruyu bildi. Şimdi gelelim Robin Hood'a. Siz Robin Hood'u tanıyor musunuz? Evet, Robin Hood kötülerle savaşan bir kahraman. Şimdi gelelim Robin Hood'un sorusuna. Robin Hood, sence bu nedir dostum? Çocuklar siz susun, söylemeyin. Robin Hood söylesin. Bil bakalım bu ne? Evet bak, kabuklu. Kabuklu bir meyve. Bunu soyuyoruz, sonra yiyoruz. Nedir bu Robin? Evet Robin Hood, bu muz. Evet çocuklar, Robin Hood muzu bildi. Koyuyoruz kenara. Şimdi gelelim tekrar Niloya'ya. Niloya, hazır mısın? Geliyor. Hop geldi. Evet Niloya, bil bakalım bu sarı meyvenin adı nedir? Ben sana biraz ipucu vereyim mi? Evet, bunu böyle sıkarız, böyle suyu çıkar ve çok ekşidir. Evet evet. Yaklaştın. Evet Niloya. Limon. Aferin sana. Niloya, çok başarılı gidiyorsun. Aferin sana ya. Şimdi gelelim Robin'in ikinci meyvesine. Bakalım Robin bunu bilebilecek mi? Robin, bu nedir dostum? Kırmızı böyle sulu sulu. Yazları çıkıyor böyle, çok güzel oluyor. Arkadaşlar siz de biliyorsunuz değil mi bunun ne olduğunu? Evet, evet, evet arkadaşlar bildiniz. Robin, sen biliyor musun? Evet Robin, bu bir çilek. Evet bakın arkadaşlar, Robin çileği bildi. Aferin sana Robin. Şimdi geliyoruz Niloya'ya. Niloya. Bak bak bak, şuna bak Niloya. E, bunu bilirsin Niloya, sulu sulu böyle, içi kırmızıdır. Evet, evet. Yazları çıkar böyle, bol bol yeriz böyle. Özellikle yaz aylarında, sıcak günlerde. Bol bol yeriz bunu. Evet Niloya. Evet Niloya, bildin. Karpuz. Evet Niloya karpuzu bildi.
Eğer hepsini bilirseniz bir dahaki oyunda size bunları yedireceğim. Niloya, Robin. Bakalım hepsini bilebilecek misiniz? Geldik şimdi Robin'in meyvesine. Robin, bu nedir? Böyle salkım halinde. Hı? Evet. Düşün bakalım. Düşün, biraz daha düşün. Evet Robin, bildin. Bu bir mor üzüm. Çok güzel olur. Tam bir şifa kaynağıdır. Arkadaşlar bol bol mor üzüm yiyebilirsiniz. Sağlıklıdır. Siz de yiyin Niloya, Robin, unutmayın bak ha. Tamam mı? Bakalım. Aa, meyvelerimiz bitmiş. Aferin çocuklar. Hepsini bildiniz. Şimdi tekrar bir meyvelerimizi gözden geçirelim. Evet, bu muzumuz. Evet, muzumuz burada. Buyurun bakalım muzumuz. Şimdi sulu sulu karpuzumuz da burada. Buyurun bakalım çocuklar. Evet, bunu Niloya bilmişti zaten. Portakal. Evet, portakalımız da burada. Evet, sapsarı bir limonumuz da burada. Sulu sulu böyle bir kırmızı çilek de var. Ve en son üzüm. Hepsini bildiniz çocuklar. Aferin size. Hepsini bildiğiniz için bir dahaki oyunda size bu meyveleri yedireceğim. Tamam mı Niloya? Tamam mı Robin? Anlaştık mı? Tamam, o zaman hadi arkadaşlara bay bay yapın. Görüşmek üzere çocuklar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.